Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sizlere Visual Studio iki bin yirmi iki ile açtığınız bir projede açık belgelerinizi nasıl daha kolay yönetebileceğinizi göstereceğim. iki bin yirmi iki ile gelen yeni bir özellikle beraber biz eğer böyle yukarıda çok fazla, e, dosya açtıysak, belge açtıysak bunları yönetmek için bir tane, e, birden fazla options ayarı geliştirmişler. Onlardan bir tanesi arkadaşlar şu sağ tarafta yanaştığınız zaman şu kısma, şu kısım içerisindeki ok işaretini açtığınız zaman bakın burada birden fazla dosya olduğunu görebiliyorsunuz. Ben bunları böyle tek tek yönetmek istersem burayı temizlemek yerine şöyle bir şey yapabilirim. Şuradaki ayar kısmına tıkladıktan sonra şurada arkadaşlar Options'a girdikten sonra burada, e, bunları Show Tabs in, e, Multiple Rows diyerekten OK dersem şuradaki Options'la beraber arkadaşlar şununla beraber OK seçtikten sonra OK dersem ekranda gördüğünüz gibi bunu birden fazla şekilde, e, birden fazla, e, tab'da bana gösterebilecek şekilde arkadaşlar ayarlıyor. Sonra eğer ben bunu burada yönetmek istemez sağ veya sol almak istersem işte tekrardan burayı açtıktan sonra arkadaşlar bakın bunu şu Place Tabs on the left diyerekten sol tarafa alabiliriz. İstersen ben bunu arkadaşlar şurada tekrar tıkladıktan sonra sağ tarafa alabilirim. Tekrardan burayı sola alalım mesela şöyle. Sola aldıktan sonra arkadaşlar biz burada eğer bunu renklendirmek istersek, yani bunlara renk vermek istersek sağ tıkladıktan sonra pardon şurada, e, tıkladıktan sonra şunun üzerine gelip arkadaşlar şunları colorize yapabiliyoruz. Yani proje bazlı renklendir. İşte tekrardan geldiğim zaman dosya bazlı renklendir olaraktan renklendirebiliyorum. Eğer ben burada yanlışlıkla arkadaşlar şu sekmeyi kapatacak olursam mesela şunu son kapattığımız sekmeyi açmak için de bir özellik geliştirmişler. O da Windows sekmesi altına girdiğimizde arkadaşlar Restore Close Tab diyerekten son kapatılmış sekmeyi istersem geri açtırabiliyorum. Böylelikle arkadaşlar isterseniz yapıyı kolayca yönetebileceğiniz bir hale alabilirsiniz. Geri eski haline almak istersek tab'a çektikten sonra şurada tekrardan Options'a gelip Multiple kısmını kaldırırsam artık bu eski haline dönmüş olur arkadaşlar.